Biçare Kadın. Yazan Anton Çehov.
Seslendiren Zeynep Aşkın, Burak Aşkın.
Işıklar banka müdürü Kistinov'un bürosunu aydınlatır. Kistinov bir koltuk değneğiyle girer. Normal büyüklüğünün üç misli şişmiş olan sağ ayağı sargılarla sarılmıştır. Ayrıca gut illetinden muzdarip olduğundan acısını arttıracak herhangi bir hareketten dikkatle kaçınır. Güçlükle koltuğa kadar gidip oturur. Bir yardımcı memur telaşla içeriye girer.
E, günaydın Bay Kistinov. Aman aman yavaş, gözünü seveyim. Yavaş sesle. Affedersiniz efendim. Bendeki gut illeti fena azdı gene. Sinirlerim birer fişek kesildi. En küçük sürtüşme onları patlatabilir. Kim bilir ne kadar canınız acıyordur efendim. Sorma sorma. Bu sabah saçımı tarayıncaya kadar canım çıktı. Bay Kistinov. Ne var Poçatkin? Ee, dışarıda bir kadın var. İlle de sizi görmek istiyor. Anlattıklarından pek bir şey anlayamadık doğrusu. Ama ille banka müdürünü göreceğim diye tutturdu. Siz kendinizi iyi hissetmiyorsanız belki... Yo yo. Bankanın işleri benim küçük rahatsızlıklarımdan önce gelir. Onu buraya kabul et. Ama gürültüsüzce lütfen. İçeriye bir kadın girer. kırk beş elli yaşlarında fakir kılıklı bir kadındır. İşçi sınıfından olduğu bellidir. Yüzünde acıklı bir ifadeyle masaya doğru yaklaşır. Sinirlice çantasını eğip büker. Ee, hoş geldiniz hanımefendi. Ayağa kalkamadığım için özür dilerim. Biraz rahatsızım da. Ee, oturunuz lütfen.
Ah, teşekkür ederim.
Size nasıl bir yardımda bulunabilirim?
Bana büyük bir yardımda bulunabilirsiniz. Umarım boş döndürmezsiniz beni. Başka kimseden hayır yok.
Sa- sakin olun madam. Yalvarırım sakin olun.
Affedersiniz.
Ee, bakın, aklımızı başımıza toplayarak sakin bir şekilde bu soruna eğilirsek bir çözüm bulmak daha kolay olur. Şimdi söyleyin, derdiniz ne?
Kocam efendim. Vergi tahsildarı Şukin. Kendisi beş aydan beri hasta. Beş aydır çekmediğim kalmadı.
Ah, hasta halinden anlarım madam. Üzüntünüzü paylaşıyorum. Hastalığı nedir acaba?
Sinir bozukluğu. Her şey sinirlerini alt üst ediyor. Parmağınızın ucuyla dokunacak olsanız böyle avaz avaz bağırıyor. Nasıl, niçin sinirleri bozuldu kimse bilmiyor.
Ben anlar gibi oluyorum. Lütfen devam edin. Yalnız tarifleriniz bu kadar gerçekçi olmasa çok sevinirim.
Zavallı adamcağız yatakta yatarken.
Bir daha bağırmayacaksınız değil mi?
Acı acı feryat etmek hakkımdır ama. Neyse. Beş aydır yatakta yatıp iyileşmeye çalışırken adamı işinden attılar. Durup dururken hiç sebepsiz.
Hmm, vah vah. Pek üzüldüm. Ama bunun bizim bankayla ilgisini göremiyorum madam.
Hastalığında neler çektim bilemezsiniz. Sabahtan akşama kadar bir dediğini iki etmedim. Akşamdan sabaha kadar başında bekledim. Bir yandan da bir sürü iş beni bekler. Evi silip süpürmek, çocuklarına bakmak, köpeğimizi, kedimizi, keçimizi, hasta olan kız kardeşimin kuşunu beslemek.
Ee, kuş da mı hasta?
Kız kardeşim başı dönüyor. Bir aydır fena halde başı dönüyor. Baş dönmesi her gün biraz daha artıyor.
Bak hele. Bununla beraber va...
Ha, onun çocuklarına, onun kendisine, onun keçisine bakmak da bana düştü. Sonra kız kardeşimin kuşu benim çocuklardan birini ısırdı. Bizim kedi onun kuşunu ısırdı. Kolu kırık olan en büyük kızım kız kardeşimin kedisini boğdu. Şimdi kız kardeşim buna karşılık bizim keçiyi istiyor. Keçiyi vermezsek ya bizim kediyi boğacak ya da büyük kızımın öbür kolunu da kıracak.
Ah evet, gerçekten derdiniz başınızdan aşkın. Üzülmemek elde değil ama gene de bizimle ilgisini bir tü...
Sonra sonra kocamın maaşını almaya gidince yirmi dört rublesini, altı kopeğini kestiler. <laughs> Neden diye sordum, yardımlaşma sandığından borç almıştı dediler. Ama bu mümkün değil. Benden izinsiz borç alamaz. <laughs> Kafasını kırarım. Tabii bu hasta halinde değil. Zaten benim de mecalim kalmadı. Nerede eski kuvvetim? Taşı sıksam suyunu çıkarırdım. Ama üstünüze afiyet. <laughs> Bir öksürük, <coughs> bir öksürük peyda oldu. <coughs> Öksüre öksüre ciğerlerimi kusacağım neredeyse. <coughs>
Şey, kocanızın iyileşmesi niçin aylar sürdü şimdi gayet iyi anlıyorum. Ama benden isteğiniz nedir kuzum?
Kocamın hakkını. yirmi dört ruble altı kopeklik hak ettiği parasını. Zayıf ve aciz bir kadın olduğum için bana vermiyorlar. <laughs> Yüzüme karşı gülenler bile çıktı. <laughs> Evet, <laughs> güldüler. <laughs> <laughs> Hatta kahkahalar attılar. <laughs> Oysa ağlanacak haldeyim ben. Benim gibi zavallı, çaresiz bir kadın. Gülünecek ne var bunda?
Hiç, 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 hiç. Ben gülünecek bir şey göremiyorum. Yalnız katı yürekli olmak istemem ama korkarım yanlış yere geldiniz. Davanızda ne kadar haklı olursanız olun bizimle bir ilgisi yok. Kocanızın çalıştığı acenteye gitmeniz gerek.
<laughs> Ne demek istiyorsunuz? Şimdiye kadar beş acentenin kapısını çaldım. Hiçbiri derdime kulak vermedi. Aklımı kaçırmak üzereyim. Saçlarım dökülmeye başladı. <laughs> Bakın, bakın. Avuç avuç dökülüyor. <laughs> Bir başka acentaya daha git demeyin bana.
Saçlarınız yerli yerinde dursun lütfen. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Burası banka. B A N K A. Banka. Biz bankacılık işleriyle uğraşırız. Bize yatırılan paraları kasalarımızda saklarız. <laughs> Ne dediğimi anlayabiliyor musunuz?
Ne diyorsunuz?
Size yardım edemem diyorum.
Bana yardım edemeyeceğinizi mi söylüyorsunuz?
Söylemeye çalışıyorum ama derdimi anlatabildiğimden pek emin değilim.
Kocamın hasta olduğuna inanmıyorsunuz, öyle mi? <laughs> Buyurun, işte alın doktor raporu. İşte ispatı. Kocamın zafiyet geçirdiğinden hala şüphe mi ediyorsunuz?
Şüphe etmek şöyle dursun, doğruluğuna yemin bile ederim.
Baksanıza, rapora baksanıza.
Bakmaya ne hacet efendim. Kocanızın neler çektiğini çok iyi anlıyorum.
<laughs> Kağıdı okumayacaksanız doktor raporu neye yarar? Bakacaksınız.
Görüyorum, görüyorum. Kocanız hasta. Evet, doktor raporunda öyle yazılı. Yerden göğe kadar haklısınız. Gene de derim ki yanlış yere başvurdunuz. Beni de heyecanlandırdınız boşu boşuna.
Hmm, bana yalan söylediniz. Hmm, sizin dürüst bir insan olduğunuzu düşünmüştüm. Hmm, Ama bana yalan söylediniz.
Ben, ben mi yalan söyledim? Ne zaman?
Raporu okuduğunuzu söylediğiniz zaman ne zaman olacak? Raporu iyice okusaydınız kocamın sağlık durumunu, nasıl haksızca işinden atıldığını anlardınız. Böyle zayıf, çaresiz bir kadın olduğum için beni başınızdan savmayın. İnsaf edin de şu rapora bir göz gezdirin. Sizden bütün ricam bu. Bir kerecik okuyun gideyim.
İyi ama raporu okudum. İki kere okumanın bir anlamı yok ki.
Üstünkörü okudunuz.
Bakın, dikkatle en ince ayrıntısına kadar okudum.
Ha, öyleyse çok hızlı okudunuz. Daha yavaş okuyun.
Daha yavaş okumam gerekmez. Hızlı okuyucuyumdur.
Hmm, sindire sindire okumadınız öyleyse. Bir daha okuyun da iyice kafanıza yerleşsin.
Bakın, sindire sindire okudum. Kafama dank dedi. Şurada yazılanları ezbere biliyorum. <laughs> İmtihana girsem pek iyiyle geçerim. Ama bilmenin faydası yok. Çünkü bu iş bankamızın işi değil.
Hmm, sinir bozukluğu diye yazılı yerini okudunuz mu? Orasını bir daha okuyun da görün yanlışım var mı?
Evet evet görüyorum, kocanızın sinirleri bozuk, vah vah. Müthiş bir şey. Ama benim elimden bir halt gelmez. Şimdi gidin Tanrı aşkına.
Ha, elinizi ayağınızı öpeyim beyefendiciğim.
Sakın sakın ayağımı öpmeyin. Ay. Şunu lütfen kafanıza sokun. Böyle bir istekle bize gelmeniz, saçınızı kestirmek için kasaba gitmeniz kadar tuhaf bir şeydir.
<laughs> Nasıl yani? Kasap insanın saçını kesmez ki. Neden saçını kestirmek isteyen kasaba gitsin? Benimle alay mı ediyorsunuz? Evet, gülüyorsunuz halime.
Gülmek mi? Soluk alacak halim kalmadı benim. E, Poçatkin!
Oruç tuttuğumu söyledim mi size? <laughs> Üç gündür ağzıma bir lokma koymadım. Yemek istiyorum ama midem kabul etmiyor. Bugün aynı fincan kahveyi üç defa içtim.
Poçatkin!
Bir deri bir kemik kaldım. Düşüp düşüp bayılıyorum baksanıza. Ah, nasıl bayıldım. Ah, şimdi gözlerinizle gördünüz. Günde sekiz kere başıma geliyor bu.
Buyurun Bay Kistinov. Aa, bir şeyiniz mi var? Şu kadını çıkarın buradan. Onu kim büroma soktu? Siz efendim. Size sorunca içeri girsin demiştiniz. İnsandan söz ediyorsun sanmıştım. Böyle elinde raporu olan bir tımarhane kaçkınından değil.
Raporu okumadı bile. Eline verdim de suratıma fırlattı. Siz iyi bir adama benziyorsunuz. Acıyın bana. Okuyun da görün kocam hasta mı yoksa değil mi?
Ee, şey, <laughs> ben okumuştum madam. Hem de iki kere. Hmm, ben de ben de. İki kere okudum. Demin dışarıda bana gösterdiniz. Herkese gösterdiniz. Hepimiz okuduk, kapıcı bile.
Göz ucuyla baktınız. Doğru dürüst okumadınız ki.
Daha tartışma Poçatkin, tartışma. Oku gözünü seveyim. Oku da onu dışarı atalım.
Evet, evet. Kocanızın hasta olduğunu doğruluyor bu rapor. Şimdi lütfen dışarı çıkar mısınız bayan? Yoksa sizi çıkarması için birini çağıracağım. Hay Allah razı olsun. Şunu çıkart buradan. Kapıcıyla iki bekçi çağır. Ama dikkat et, kadın öküz gibi kuvvetli.
Bana hele parmağınızın ucuyla dokunun, kıyametleri koparırım. Öyle bağırır, öyle çağırırım ki bütün şehir başınıza toplanır. Zayıf, zavallı, çaresiz bir kadının dövüldüğü bir bankaya bir daha kimse adımını atmaz. Ha, yine bayılıyorum galiba.
Sen mi zavallısın? Saldırıya geçmiş bir su aygırı kadar zavallı. Sen mi zayıfsın? Ormanlar kralı aslan kadar zayıf. Sen bir afetsin. Önüne gelen her şeyi silip süpüren bir afet. Konakları, köprüleri yıkan azgın bir selsin sen. Dağ köylerini kasıp kavuran bir kasırgasın. Senin gibi kadınlar benim gibi erkekleri kocan gibi sinir hastası eder.
Hmm, bana yardım etmeyeceksiniz yani.
Ee, vur şuna Poçatkin. Bir temiz döv. Benden sana izin. Boylu boyunca yere ser. Öyle bir kötek at ki aklı başına gelsin.
Hmm, işitiyor musunuz? İşitiyor musunuz bana nasıl muameleyi reva görüyor? Benim gibi hem öksüz hem yetim bir anneyi dövdüreceksiniz. <laughs> Nasıl öksürdüğümü işittiniz mi? <coughs> İ- İşitin de yüreğiniz parçalansın.
Bayan, lütfen gelin de bunu benim odamda konuşalım olur.
Çek, çek elini. İmdat, imdat. Halam, halam sen bana acı. Beni dövüyorlar. İmdat.
Yo yo, hayır hayır, sizi dövmüyorum hanımefendi. Sadece kolunuzdan tutuyorum. Döv onu budala. Fırsat varken tekme at. Başka türlü def edemeyeceğiz buradan. Sıkı bir yumruk indir de kendinden geçsin.
Lanet olsun. Bankanıza lanet okuyorum. Size de müşterilerinize de uğursuzluk üstüne uğursuzluk gelsin. Kasalarınızdaki paralar şalgam olsun, turp olsun. Mahzenlerinizdeki altınlar turşuya dönsün. Rubleleriniz sarımsağa, kopekleriniz soğana çevrilsin.
Dur dur dur. Yalvarırım sus artık. Poçatkin, şuna para ver. Ne isterse ver. Yeter ki başımdan gitsin.
yirmi dört ruble ve otuz altı kopek. Ne bir metelik fazla, ne bir metelik eksik. Hakkımı isterim.
Benimle gelin, benimle gelin, tamam. Ee, parayı vereceğim size.
Bir ruble de yol parası. Yayan giderdim ama dizlerimin bağı kesildi.
Şuna araba parası ver. Daha fazlasını ver. Ama artık gözüm görmesin.
<laughs> Allah sizden razı olsun. Sarımsaklar, soğanlar çil çil paracıklara dönsün. Üzerinizden uğursuzluğu kaldırıyorum. Tuttuğunuz altın olsun.
Defet şu kadını başımdan. Aman ya Rabbi, saçlarım tutam tutam dökülüyor.
Ha, bir şey daha var efendim. Ee, kocamın tekrar işe girebilmesi için bana bir tavsiye mektubu lazım. Bugün sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim. <laughs> Yarın erkenden gelirim. Allah gönlünüze göre versin efendim.
Gene gelecekmiş. Gene gelecekmiş. Gene gelecekmiş.